Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün beraber Robert Tycoon oynayacağız, evet. Bildiğiniz robot. BattleBot 5000 diyor. Blue Dorit. Aa şu çok güzel ya. Bunu alacağım ben. Terminator'a benziyor. Lan geli. Bunu kapalım biz de. Diğerlerine güzel benziyor. Bakın sana dört kollu filan. Sonra bakayım şu bu gelişmiş bir şeye benziyor da ya boktan yani, sevmedim. Çok klasik kaçmış. Transformers çakması. Bu ne lan? Burası bari. Noel Baba robotuymuş bu. Santa bot diyor. Aa bak bu da güzelmiş. <clears throat> Ha yani. Bir ben kalsa bir bu. Bir Battle Bot, bir de benim şu an seç. Ha aslında bu da güzel. Bu Blue Dorit mi ne öyle. O da güzel. Neyse. Geçen seferki gibi uzatmaya çalışacağım. Ama biliyorsunuz yani Tycoon. Aga bildiğin Minecraft'taki demirci sesini almışlar, kopyalamışlar ya. Ya kanka ne yapan? Dur bakayım, bunda mesajlar üst mü alt mı ona bakmam lazım. SLM. Tamam üstmüş. Bana para ver, bana para ver, param yok. 450, 415. Aa ses güzel aslında ya. Kötü ama aynı zamanda güzel. O Ömerse. Yani. Evet arkadaşlar. Bana piç dedi. Duydunuz bak. Dur, dur lan, duymadınız ki. He. Ha bak nah yazıyor şimdi. Ha şimdi saydırayım da bizim sınıftan izleyenler de var. Şimdi sıkıntılı. Gel lan amcasının torunu kılıklı. Ana bak. Ha bunu dönüşmek istiyorum ya, tipi iyi. 400 lira var. Birkaç duvar çekin de şu zır vır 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 den kurtulalım. Yok, para yok. Bunda çift zıplama var mı? Yok. O iyi. Çift zıplama yoksa iyi. O değil, en sevmediğim şey bak camlara aga bir duvar verirsen ne uğraştırıyorsunuz? Değil mi yani? Böyle takımlar sıkıntılı oluyor ya. Cash rush. Lan bu kadarcık mı?
Ha, dur. Devamı burada. Okey. Tycoon oynarız yani hızlı gelişmek istiyorsanız direkt dropperlar oynamanız lazım. Başka duvar muvar hiçbir şey değil. Ve silah açmamanız lazım. Silah duvar doğru düzgün duvarınız yoksa açmayın arkadaşlar. Çünkü önünüze gelen sizi keser, silahınızı alır yani. Bir de beleş, bunun gibi beleş kılıç veriyorlar. Mesela şu yandaki gerizekalı. Duvarın doğru düzgün yapmamış. Geliyorum. Bir de bana saydırıyordu bu bana. Gel gel gel. Şöyle. Şöyle bir de ağla yazalım. Ağla. Aa, laf da sokamam şu an yani. Sırttan izleyenler var, sonra bir saat arkamdan dedikodu yapacaklar var ya. Ben biliyorum çünkü. Aslında Roblox'ta adam kesmek kolay ya. Oraya insan bir dropper'lan tipini değiştir. Mesela çoğu da oluyor ya. Umarım özel güçleri iyidir yani. Aha geliyor. Bir dakika. Lan abi abi. Bu o değil. Bu o değil. Bu başkası. Bu başkası. Siktir. Kim lan bu? O beğenmediğim mor robot değil mi? Ay, of arkadaşlar. 5000 lira lazım. Abi bu ne, yere halı <laughs> düşüyor abi ya. GR Station diyor. Neydi la GR Station? Rafineri. Rafineri, mafineri gel sana hadi. Hadi bir ileri. Dur bak arada ben bunu bir keseyim. Lan silah açmış. Lan lan benim yiyeceksin. Yemez koçum yemez. Hareket ederken o silahlar kullanılmaz. Bu go oyun. Ne aldı? Ey ne aldı? Onun silahını alacağım şimdi böyle şey. Hop. Bana mı aldın? He? Yemez koçum yemez. <laughs> Aga ya böyle tipler iyi oluyor ya. Videonu heyecanlaştırıyor. Mal o silah işte böyle kullanılır. Kılıcın da mı yok mal? Beleş kılıç veriliyor.
Fake atıyor aga ya. Kıyamam. Lan! Allah demek ki yemekle çok oynamayacakmışsın. Kim bilir ne yazacak var ya, kendine şimdi bir şey sanacak. Evet, kıyamam ya. Kıyarım. Aa. Vay hıyar. Mal ya. Oğlum o canla buraya gelinir mi? Dur silahını alıp kaçacağım, bana silah mı aldın diyeceğim. Bana mı teşekkürler diyecek. Gel gel. Gel mal. Gel. Böyle tipler çok ya. Kızdırınca direkt silahları açıyor. Şöyle kapat şunu. Hop. Hop. Yok yemedi. Gel lan gel lan. Gel. Gel götün yiyorsa gel. İlla ki ineceksin aşağı. Neredesin? Gel lan kaçma. Ha bu işime yarar benim. Bana silah almış ya. Bu ne? Particles diyor. Ateş, bir ateş particle'ı. Ha aynen de yokmuş tamam. Dur bekle. Öldüreyim mi bana silah mı aldın diyeyim. Geberdi gerizekalı. Yo. Gel. Heh. Hemen. Gel lan gel, kaçma gel. Lan video yarısı ben seni kovalamakla geçiremem, gel ya. Üf. Tamam bunları kesinlikle satın almıyorum. Dur bir dakika. Kıyamam. Bana silah aldım. Kıyamam, silah mı aldın oğlum bana? Oğlum senin silahın bana işlemez. Benim ultra minimo tilki süper osurus ya bir şeyler işte. Ha oraya Roblox saçma sapan şeyler şey yapıyor ya. Ben ne yazdım ne? Hadi sana. <laughs> Piç yazıyor. <laughs> Ay ya al. <clears throat> Kıskanma. Ne olur? Çalış. Senin de olur.
<laughs> Aga ya şimdi bu bir piç diyor yani. Ha, Roblox kolay oynuyor. Silahlar satın almayacağım da. Aga haksızlık bu ya. Ha 4000 liraymış, iyi. Next floor. Güzel. Ben de sandım alt katı tamamen bitirme, üst kata bir şey alamıyorum. Heh, ne oldu bot? Güzel. Heh, kim çekti kılıcını lan? Heh. Nerede görsem? Rastgele kılıç çekiyorlar bana. Bana kılıç çekiyorlar yet. Bu ne? Aynısıymış la bu. Bu da. Bu ne? Bu 199 Robux'muş. Aman ne veririm, ne kadar Robux'um var. 5 tane, bir tane Robux'um yok, bana 199 Robux diyor. Ya 9999 liradan başlayan fiyatlarla der gibi bir şey bu ya. Aha geldi. Teknik olarak ben onun evindeyim. Parasını alamıyoruz mu ya? Barış derim de bu saatte sonra barış olur mu bilmem orası. Barış. <laughs> Kayıttayım. Çok seviyorsun. Çok sövme. Hayır, piç sövme gibi çıktı ya. Hayır bir dakika. Ç. Geleceğim ki ben sana. Küfür etmiyorum. <clears throat> Lox bipliyor.
Yumurta kırdın, gelin de yiyin.
Ne oldu be? Kız.
Arkadaşlar yine. Neyse arkadaşlar. Devam ki. Bu ne? Hız iksiri mi? Bu tip ne? Lan minyon, çılgın minyon gibi geziyorum lan ortalıkta. Free. Ha beleşin hakkı vardır. Ha işte bak bunları çok seviyorum ya. Böyle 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 şeyler yasama. Param yok. Nerede benim piralarım? Piram da yok. O da yok. Bu da yok. Ver lan roket. Of ya, en sevmediğim şeylerden biri değil. Kabak gibi çıktım lan meydana. Bu kıyafet. Ha fark ettiniz mi bilmiyorum ama eski yal gazı bu. Ay! Kimsin lan sen? Ha. Dur. Affedersin. Başkası sandım. Barış zaten. Param çalarsa vallahi döverim ha. Al sana silah alayım hadi. Bu neydi? Ah lakır lakır iç abi. Bana genci yok. Şu tabanca boktan ya, tabancaya boş ver. Kılıç iyi. O ne bildi tek küfür de piç ya. 9.90. Ana bu ne? Kıyafet var la la la. La kel kaldım bir sefer de ya. Arkadaşlar nedir bu benim başıma gelenler? Kel kel gezeyim. Ne bu ne? Büyüme iksiri olması lazım bunun. Gözümle içiyorum, benim özelliğim bu. Oh. System your friend to explain. Lan! Ham vallahi döverim seni. Arkadaşlar benim küçük kardeş var ya han. Baş belası siz bilmezsiniz tabi. Troll yapmak için bir süre o gelmiş.
Ne bu? 10.000 istiyor. Buna da 10.000 istiyor. Dropper ne kadar? Ona 17.000 istiyor. Neden acaba? 23.000 öyle. Ne oldu sana? Ne oldu öyle diyeceğim. Aga ya. Çok sıradan videolar mı çekmeye başladım? Bana mı öyle geliyor? Umurumda değil. Durun durun. Aa, büyüdüğüm boya bakın yani. Dur buna hiç. Yok. Kazıklandık. Dolandırıldık. Arkadaşlar tek videoda bitireceğim ben bu şarkını. Bende o yetenek var. Bunu. Ne yaptılar beni ya? Ne güzel tipim var. Tipimin içine ettiler. Kafamda antenle gezeyim. Ya. Aç kapıyı diyor. Ulan ha ne açarım sana kapıyı. Bir dakika bir dakika. Abi, lan kafam. İçe içe. Kaldım la kaf. Uf, vallahi. Bekle geliyorum lan. Saçımı düzeltip geleceğim. Yeah boy, bunu severdim. Reset Creator. Bir sıfırdan bir imaj çizelim kendimize. Aç kapıyı vezirgen başı diyeceğim. Şunu al bir. Sonra şu kanatları tak iki. Uçabiliyor musun lan? Yok. Ama altın kanat sonuçta. Altının hakkı vardır. Grow Potion. The First Potion. Yok, ikisini de alamıyorsun. Envanter dörtlü yapamıyor mu ya bunu? Allah Allah. Neyse hiç karışmayalım o işlere. Ne oldu sana? Ne oldu öyle? Ha. Bir kafa bir kel olmam lazım yalnız onu da. Lan kanatlar da gitti. Evet. Yeni tipim böyle <laughs> arkadaşlar. Birazdan dışarıda da biraz büyüyeyim. Arada içerim ben bunu, tamamdır. Gelin lan. Kanatlı. Ha ha. Biraz delirtelim onu. Kışkırtma hana kışkırtma. Hana kışkırtma. Hayır.
O değil, ben hasar veremiyorum. Ha ya, bu hep Grow Potion yüzünden. Kesin özellik güçlerim falan engelliyor. Gel lan buraya. Ha, 66 bin lira. Arkadaşlar 66 bin lira. 66 bin lirayla ne yapılabilir? Hayaller. Ve gerçekler. Ve para bitti. Acaba aga oraya benim TikTokçu ne alt diyor? Yo, TikTokçu değil. TikTokçu olan Michael Knight. TikTokçuyu geç. Michael Knight de bizim Mert'tir. Onu da bilmiş olun da. Adam tipine sıçayım. Ne oldu? Ne oldu? Adam olacaksınız oğlum. Geri gelmesin la bak. Onu bunu şunu onu. Onu bunu şunu bunu onu bunu şunu bunu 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 şunu. 83 bin lira. Aga. 83 bin lira belekse hakkı vardır. Bu ne? 35 bin istiyor. 35 bin sağa girsin. Bu ne? Ana. Uçamıyorum. Oğlum uçamıyor. Lan bu mu ya? Bu ne? Uçamıyorum, göremiyorum, bir yürü gitti ya. Haksızlık, yeminle haksızlık arkadaşlar, haksızlık ya. Ver 35 bin liramız da oldu. 20 dakikaya geliyor. Hızlı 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 hızlı. Kaç katlı bunlar? Bu değil, en son ben başladım. Abi ben daha hızlı gelişiyorum bunlardan. Ne işte bizim gerizekalı sallıyor aşağıda kılıcı. Nah gelirim arkadaşlar. Carpet. Şimdi ineceğim aşağı, keseceğim, ağlayacak ya. Gel lan gel. Neredesin, gel. Gel. Gel bu. Bırak lan onu. O benim adam. Bu kim lan? Ha, ikisi de benim adam değilmiş. İyi, sıkıntı yok o zaman. Geber. Var mı lan başka? Lan şerefsiz. Sırtçı mısın lan sen? Hı? Sen de gel. Var mı lan başka? Var mı ulan bana yan bakan? Anamı kesen ben. Babamı doğrayan ben. Kız kardeşimi şişleyen ben. Var mı lan bana yan bakan? He? Yan bakanı böyle keserim ha.
Aslında buradayım. Neyse. Gel lan gel. Gel. Yok sana yok. Sana yok. Gel buraya. Yok. Al. Geber. Pislik herif. Dur lan, çalışacak mı? Çalışmıyor. Gel lan. Hepiniz gel. Ha geldi bizimki. Canım az lan. Gördün mü? Adam olacaksın. Evet, ufak bir yargı time yaptıktan sonra geri yukarı çıkabiliriz. Aha geberdi, gerizekalı kapıyı öldü. Kimse TB'nin gücüne karşı koyamaz arkadaşlar. O kadar TB ne diye de sormazsınız yani arkadaşlar. O kadar videodur. İzliyorsunuz. Tabi yeni katıldıysanız o ayrı mesele. <clears throat> Bu ne? Oo! O. Bir dakika ne diyor? Aç kapıyı tilki gel. Lan sen ha vallahi söyleyeceğim sana. Tilki gel filan diyor lan. Mal vallahi mal bu. Tilki gel, tilki gel. Roleplay mi yaşıyorsun oğlum, ne yaşıyorsun sen? Bir daha mı keseyim seni, onu mu istiyorsun? Çıkıyorum. Merdiveni çıkmaya başardım. Aga bu iyi. Ben bunu kullanırım. Ara ara şunu da alayım. Ha ben bunu istemiyorum. Niye? Bir boka yaradı yok, gördü yok. Ha? İyi, iyi kullanırım ben bunu. Geleceğim geleceğim, çatlama. Hızlı bir şekilde bitirmem lazım. Ha bir videoda bir tycoon bitirmek diye bir şey mi yapsam acaba? Videonun başlığını bu koyacağım. Videoda bir tycoon bitirdim. Geliyorum lan, yeter. Siz kimsiniz lan, tilki yuvasından mı çıkartıyorsunuz? Gel lan gel. Hani? Gördünüz mü arkadaşlar? Hop. Gel gel. Mal. Sen kimsin lan benim arkadaşımın yerine hani silah çalıyor? İşlemez.
Tilki babaya mermi geçirmez lan tilki. Tilkiye mermi geçirmez. Geçmez. Geçirmez değil. Hadi o en boktan silahlardan biri, bir boka yaramıyor. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Hay. Ha bu merdiveni yapacağın tekstür peki var ya. Bu oluyor, geçemiyorum. Speed pad. Hı, hız ekliyor. İyi. Bitti mi şimdi? Bu kadar mıydı lan? Ha, zıplama pedi. Güzel. 35'e bir tane mor platform. Morp'un kendisi 40 bin yani. Platformunun üstüne ekleseydik 15 bin. Allah Allah. Aga lafımı geri aldım. Şunu al. Bunu al. Geliyorum ben, geliyorum, hadi geliyorum. Arkadaşlar <laughs> Tycoon'u bitirdim. Bir videoda bir Tycoon bitirme işlem başarılı oldu. Gel lan. Nerede lan o dost birlikleriniz? Çıkın ortaya. He? Hangi kesin Tycoon'dadır? Dur bakayım nerede o? Bakayım. Aha bu burada. Gerizekalı gitmiş Noel Baba'yı almış. Geber. Yeah boy, come on. Come on, come on. Ya, kim sıkıyor lan? Sen beni keseceksin. Götüne kılıç sokarım senin var ya. Gel lan. Dur öldürme diyor. Hihi. Sen kime dur öldürme diyorsun lan? Ha sürekli de otomatik zıplıyor ya. Ben de vuramıyorum, o da beni kesemiyor. Ha. Arkadaşlar bir çağırayım, kapanış yapalım. Bir şey yap. Bir yerin şu olsun. Hangi kes? Vallahi kes ağzına sıçarım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne ya, şov yapacak adam da yok. Dırırı dırı.
Lan hala kesmeye çalışıyor kodumun malı. Ben de poz vermeye geliyor sanıyorum ya. Evet arkadaşlar, sizlere bir dakika. Bu Tycoon'un önünde durursam hakaret sayarım yani. Evet, şöyle robotun yanında. Şöyle biraz da ekranı ayarlayalım. Açık daha. Yok, bu olmadı. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar, sizlerle bugün beraber her bir videoda bir tane Tycoon bitirdik. Böyle şeylerin vesaire devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bu arada özel istekleriniz varsa, yani özel video istekleriniz, fikirleriniz, onları da paylaşabilirsiniz yorumlar kısmından. Yeter lan! Neyse arkadaşlar, tamam, bitti işte. Bitti lan video. Tamam, bitti bitti, şaka. Hadi görüşürüz. Bay bay.